Where to go? Where to go? Where Where
Evet. Aldım. Kaç saniye geçecek aradan? Yine bayağı saniye geçiyor ya. Ben bunu nasıl düzelteceğim? Aldım. Kaç saniye geçecek aradan? <coughs> Ha, bak, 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 nasıl yapacağız bu işi şimdi ya? Cidden bilmiyorum. Ha, bak, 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 nasıl yapacağız bu işi şimdi ya?
Selam arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTube'da canlı yayın yapacağız. Neden? Çünkü biz ekranımıza belki oyun vermek istiyor olabiliriz. Ee, ve alakalı tüm ayarları yapabileceğimiz, e, tüm buna tıklıyorum ve Ve hemen karşımıza böyle bir ekran geldi. Burada eğer ilk defa canlı yayın açıyorsanız karşınıza böyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Ama daha önce açtıysanız bu gelmeyebilir. İlk defa canlı yayın açacağınız zaman arkadaşlar burada size iki tane seçenek sunuyor. Burada şimdi veya ileri tarihli, yani burada canlı yayınınızı planlayıp veya isterseniz şimdi de yapabiliyorsunuz. Burada iki seçeneğiniz var. Hemen biz buradan şimdi butonuna hemen basalım. Zaten bastığınızda direkt başlamıyor. Başlat dedim. Hemen burada arkadaşlar iki tane daha seçenek çıkıyor. Buradaki seçeneklerden tabii ki biz canlı yayın yazılımı kısmını kullanacağız. Neden? Çünkü biz ekranımıza belki oyun vermek istiyor olabiliriz veya kendi webcam'imi küçültüp ekrana başka bir şey vermek istiyor olabilirim. Yani daha özgür bir şekilde canlı yayın yapmak istiyorsanız bir program kullanmanız gerekiyor. Veya arkadaşlar buradan tabii ki canlı yayınımızı, çünkü canlı yayın açmayacağım. Hemen şimdi açayım. Şu programından yapacağız. Yani buradaki ayarlar bizim için normal olanak sağlıyor. Mesela ben bunu hemen şimdi açayım şu şekilde. Onun hemen altında arkadaşlar canlı yayın gecikmesi diye bir kısmımız var. Burada da normal, düşük ve ultra düşük gecikme var. Siz buradan normal, hani düşüğü seçebilirsiniz. Ee, bu çok da önemli bir şey değil. Zaten biz birçok ayarı e, canlı yayın programından yapacağız. Yani buradaki ayarlar bizim için çok da önemli değil. Evet, sadece buradaki yayın, yayın kısmı yayınlara özeldir. Paylaşmayın. Çünkü bu kodu bilen herkes sizin kanalınızda canlı yayın açabilir. Bu kodu yapıyor. Sonra arkadaşlar e, burada yapmanız gereken, mesela benim ben mikrofonumu seçtim, çıkabilirsiniz ama hiç aynısı çıkıyor. Alt kısımda oyunda yayına. Mesela ben kaynaklar kısmına gelip burada sağ tıkladığımda ekle butonuna bastığımda görmüş olduğunuz gibi birçok